Turkcell avea bu direk çalışmıyor. Bizim telefonlar çalışmıyor.
Ne zamandır bu durumu yaşıyorsunuz?
Bu dört beş gün, bir hafta oldu biz mahvolduk. Ne internet ne şebeke.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Numara koymuş. Numara koymuş.
He?
Numara da koy. Numara koymuş.
sıfır beş yüz kırk iki.
<laughs> Oğlum bu Abbas Yanbasan değil mi amına koyayım?
Abi bu ya.
Abi şuraya atlasam mı?
Niye?
Telefon numarası söylüyor ya.
Alan YouTube'a atmışlar, bana ne amına koyayım?
O da doğru.
<laughs> Allah, kaç izlenmiş?
beş.
İki yıl önce bu adam bu numarayı değiştirmiştir ya.
yüz elli altı kırk yedi elli sekiz.
Ananı sikeyim.
Peki niye gözleri kapalı?
Bakıyor.
Akabes, Akabes arasana.
Harbi arayayım mı?
Ya siktir git ya.
Bu saatte.
Evet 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 bu bu telefon benimdir.
Umut Çakır hayırlısı olsun abi, sağ ol kardeşim. İlk kazandığım çekiliş sendendi. Bu o parayla attığım ilk bağış. Seviliyorsun kral, teşekkürler.
Buyurun. Be buyurun.
Bu video da güzel değil ya.
Be buyurun.